Acelle Yaylası'ndan herkese selamlar. Babam.
Ne vereyim abime?
Deden değil lan, babayım ben. Babayım lan ben. Baba de bana. Baba de baba. Abdullah. Ne bunlar? Hı. Ne oldu? Anahtarı aldın, şimdi gel. Me. Ne bunlar? Bir daha söyle bakayım.
Me.
Çek beni oğlum, çek beni. Caskalı, cas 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 cas. Aha bunlar beni tanıdı. Aha bunlar beni tanıdı. <laughs> Ya hakikaten orman güzel be. Çocuklardan dolayı ve aileden dolayı şu an hala video çekilirken bile sabotaj var oğlumdan. Babacığım. Dağ yollarından herkese selamlar.
Yapma oğlum.
Acelle Yaylası'na çıkacağız. Arkadaşlarımız vardı. Muhtemelen onlar oraya varmıştır diye tahmin ediyoruz. Biz de dağ yollarındayız. Asfalt yolumuz bitti işte. Son dört kilometre kala falan bu şekilde böyle bir toprak yolu var buranın. Onun haricinde yolları gayet güzel. Fena değil. Önceki videoda bir arkadaşım biri karavan falan sormuştu. Buraya da karavanla çıkılabilir zaten. Örnek videoları da var. Bugünü, yani bu kamp deneyimini benim gözümden, hani bizim deneyimlerimizden izleyeceğiniz için teşekkür ederiz diyelim artık. Hani bizim herhangi bir iddiamız yok veya başka bir şeyimiz yok. Biz zaten bu kampa gidecektik. En azından bunu bu şekilde kayda altına alarak paylaşmış olacağız. Geçen kampta Erdoğan abi camdan çıkartmış elini, böyle yolu çekerken gidiyordu. Dal geldi bir koydu buna kamerayı. Ben kimim ben? Benim adım ne? Deden değil lan, babayım ben. Babayım lan ben. Baba de bana. Baba de baba. Babayım ben baba. Evet, tam anlamıyla yaylanın dik bakışı böyle arkadaşlar. Göletimiz var. Böyle kameradan net gözüküyor mu bilmiyorum. Şuralarda falan. Şimdi oraya doğru yola çıkacağız. Bak burada ne var? İş tane.
Me.
Ne? Ne bunlar?
Me.
Me. Ne bunlar? Bir daha söyle bakayım.
Me.
Ya enteresan yollardan indirdi bu sefer ya. Garip garip oldu yani.
Baba. Aa! Me.
Evet bak babam. Oğlum. Caskalı cas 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 cas. Aha bunlar beni tanıdı. Aha bunlar beni tanıdı. <laughs> Videoda diyor cas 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 cas. Bunlar beni tanımıyor diyor. Su ne kadar çekilmiş. Eyvah eyvah, su çok azalmış. Çok üzüldüm ha. Şenlik alanına gelmiş bulunmaktayız. Aa, burayı da bir elden geçirmişler. Bak burayı kapatmışlar. Burada Temmuz'un son haftası şenlikler oluyor. Bizim arkadaşlar burada. Onlar bizden bir tık önce geldiler. Şimdi yanlarına doğru gidelim. Bir bakalım. Acelle Yaylası'ndan herkese selamlar. Babam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kardeş neredesiniz ya?
Çek beni oğlum, çek beni. Ama ben diyorum ki şimdi burada bir kamp yaptık ya. Daha farklı bir yerde yapalım. Artı burası Boğaz kardeşim.
Olur.
Birazcık daha ormana yanaşırsak serintisi esintisi az olur.
Tamam.
Ağaçlar keser. Oğlumla kamp yapacak yere bakıyoruz şu an. Neresi olsun diye. Değil mi babam? Buraya kurulalım mı? Beğenmedi mi burayı? Nereye kurulalım? Olmaz mı burası?
Bak şurada da insanlar var.
Olmaz mı burası? Babam? Ha? Olmaz mı? Biz biraz daha dolanalım. Açtın mı? Ne yapıyoruz şimdi? Arabayı yukarıya çıkartacağız. Şu arka tarafta e, piknikçiler vardı. Onlarla konuştuk. Hani onlar kalkana kadar biz şimdi yukarı çıkacağız. Bay, değil mi oğlum? Yukarı çıkacağız mı babacığım? Bay bay yap kameraya. Kornaya bas bir de. Kornaya bas. Bas. Heh, aferin sana. Hadi bay bay yap. Tamam, süpersin. Şimdi arabadan birazcık eşyaları indirelim. <laughs> Ne oldu? Anahtarı aldın. Şimdi gel. Bas şunu, bas. Geçir anahtarı. Heh, çevireyim ben. Çevir. Diğer sola çevir. Sola çevir. Sola bak, böyle çevir. Heh, bekle. Tut, kaldır buradan. Buradan kaldır. Kaldır. Aslan parçası kaldır. Hoppa. Hadi bakalım, yeter bu kadar.
Tamam mı? Evet, şimdi sıra akşam için odun ayarlıyoruz. Sevgili kardeşim Abdullah'la beraber. Abdullah'cığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şöyle arkasına koyuyoruz arkadaşlar arabanın. Gördüğünüz gibi herhangi bir maddi değeri yok. Bunun altını çizelim. Yani şu buraya altlı bir şekilde bırakılmış olan çalı çırpıları topluyoruz. Götüreceğiz. Akşam güzel güzel yakacağız. Aa, kütük var lan.
Onu alalım kanki.
Kütük Reis Erdoğan abi bugün yok aramızda ama onu da buradan yad etmiş olalım. Kütük görünce dayanamıyordu. Biz bu kütüğü gene alalım. Şurada gene bir kütük daha ayarladık. Şimdi bir kere toplayalım dedik. Bunların hepsini götüreceğiz. Bu kütükleri yakmak için destek olarak kullanacağız bu parçaları, ufakları. Akşamleyin de ısınacağız yani. Abla hocam bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Abi, herkese çok selam.
Kanala abone olsunlar değil mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bizleri destekleyin. Harun kardeşimiz bu işe yeni başladı. Ama kamp işinde profesyonel.
Teşekkür ederim. Kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz. Öyle demeyelim de şimdi.
Aynen öyle.
Kendi halimize biz kendi biz kendi keyfimize bakıyoruz.
Bak. Aynen öyle.
Hani en iyi sensin, en iyi benim olayımız yok ama hani takılıyoruz moruk işte, bu kadar basit aslında.
Aynen abi. Aynen abi.
Bu işte şey yok yani, mottomuz hatta şu olabilir. En baba sen, en baba benim değil. Gel beraber takılalım moruk diyebiliriz yani.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Biz odunları yüklemeye devam edelim. Bir sonraki sahnede görüşürüz. Ormanın güzelliği. Ya hakikaten orman güzel be.
Ne vereyim abime?
Abdullah. Şimdi geldik bir kampın daha sonuna. Kampın en kötü yanı bana soracak olursanız ah şurası. Şurayı bir gösterebilir misin? Şimdi bu eşyaları arabaya yükleyeceğiz ve bunları indireceğiz. Temizlik yapıp bakım yapmamız gereken yerlere temizlik yapacağız, bakım yapacağız vesaire vesaire. En can alıcı, en kötü tarafı bu bence.
Aynen öyle abi.
Nasıldı Abdullah'cığım?
Çok güzeldi abi.
Neler yaptık?
Özellikle senin tercih ettiğin yer on numaraydı. Ben çok keyif aldım.
Hep
Çok güzeldi.
hep birlikte keyif aldık. Ailecek geldik arkadaşlar. Şimdi birazcık çekemedik. Çocuklardan dolayı ve aileden dolayı. Şu an hala video çekilirken bile sabotaj var oğlumdan. Babacığım. Evet, şimdi biz eşyalarımızı yükleyip İstanbul'a yola revan olalım.
Kanalı takip etmeyi unutmayın. Sen ne söyle hocam?
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ha şunun da altını tekrar çizelim. Biz zaten bu videoyu çeksek de çekmesek de geldik.
Tabii aynen öyle.
Geliyorduk da.
Aynen öyle.
Ama maksat burada bu anı ölümsüzleştirip YouTube'da sizlerle paylaşmak. Tek derdimiz o. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Herkese selamlar diyelim. Yüklemeye başlayalım.
Başlayalım.
Kanki bavullardan vermeye başlasın.
Sen yorulmuyor musun ya öyle?
Oğlum ne alakası var ya? Efendim oğlum. Tamam bekle. Yo yo burayı mı birlikte kapatalım? Dur gel. Bizim oğlanın huyu var. Hadi kaldır. Alttan yukarı kaldır. Kaldır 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 kaldır. Hop. Ba. Şimdi bu araba bizim arabamız ama bu araba olmadığı zaman biz kamp kamplara bizim daha küçük arabamız var. Normalde onlarla geliyoruz. Onlar da kaldırıyor bu kampları, yani bu eşyaların hepsini onlara da sığdırabiliyoruz. Şimdi bu arabayla kamp yapmanın avantajlı yönleri olduğu gibi dezavantajları da var arkadaşlar. Fazla yakıyor. Vallahi fazla yakıyor. Şimdi şu gazları arkaya koymuyoruz. Patlama riskine karşılık. Çünkü her ne kadar olursa da olsun kasanın arkası güneş alıyor ve sıcak olabileceğinden dolayı ben çok fazla arkada tutma taraftarı olmuyorum. Şu da pürüz hatta burada riski olmasın. Şöyle takalım, böyle dursun abi. Bu gazları öne alacağız. Bunlar benim elektronikler. Benim her şeyim burada. Elektronik lamba, el feneri, pillerim vesaire hepsi burada. Bu ikisini tek bir yerde bulunduruyorum. Yoksa kaybediyorum. Yo, olmuyor yani. Şimdi bu kamp etkinliği bitti. Yarından itibaren bütün pilleri şarj edeceğiz. Ben kullanılabilir şarjlı piller tercih ediyorum. Bütün lambaları, power'ları, her şeyi şarj edip önümüzdeki hafta yine bir kampa daha gideceğiz. Ona kadar bırakacağız. Ver. Şimdi kamp bittiğine göre botları çıkartalım. En azından buraya kadar koruyorsunuz kendinizi. Hani bu yağmurda, çamurda vesaire de rahat oluyor. Şöyle gösterecek olursak internette satılan klasik botlardan biri. Şimdi normal kullanıma geçebiliriz. Ayakkabılarımızı da Çok terledim ya. Ulan sıcak, serin olsun diye yaylaya geldik. Burada sıcak arkadaş. Şuraları da şöyle açtım bakayım. Tamam, montlarımız da tamamdır.
Haftaya da kamp yapalım mı kanka?
Oğlum benim çocuğun doktoru bile söyledi. Her hafta kampa götürün çocuğu diye. Tabii ki olur.